Selam arkadaşlar, bugün karşımda Hava var ve Havayla bilek güreşi yapacağım şimdi. Başlayalım istersen Hava. Başlayalım, tamam hadi. Başladık şu anda. Güzel güzel Hava ama ben yeneceğim gibi. Tamam yok. Oh, ha, ha, hayır. Yapamazsın Hava. Seni yeneceğim. Oh, sen bittin Hava. Yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim. Hadi, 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 hadi. Allah. Oğlum Hava da çok güçlüymüş ya. İttir, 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 ittir. İttir. Ah, yok, yok, yok. Yenemiyorum. Ah, ah, bitti, bitti. Hayır, hayır, hayır. Oh, yeneceğim, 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 yeneceğim. Başaracağım, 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 başaracağım. Ah, yine olmuyor. Lan ne güçlü bak. Allah. Hayır. Oh, oh. Yenecek, yenecek, yenecek. Hadi çabuk, çabuk, çabuk kurtulmam lazım. Ay yapma, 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 yapma. Ay yeniyor, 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 yeniyor. Yapma, yapma. Yenemezsin beni. Ah. Yendim. Tamam arkadaşlar, biz başardık. Başka böyle şeylerle bilek güreşi yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Bay bay.